Merhaba, Baby Touch MiniVideo serisine hoş geldiniz. Bu videoları sizlere pratik bilgiler sunmak için hazırladık. Baby Touch eğitimleri hakkında detaylı bilgi almak için web sitemizi ziyaret edebilir, güncel bilgiler için bizi Facebook, Instagram ve Twitter'dan takip edebilirsiniz. Bebeklerde nazal aspiratör kullanımı. İster pompalı aspiratör kullanın, ister ağızlıklı aspiratör kullanın. Hangisini kullanmak isterseniz isteyin mutlaka serum fizyolojik damlatmamız gerekir bebeğimizin burnuna. 1-2 dakika bekliyoruz. Ağızlıklı aspiratörler benim şahsi tercihimdir çünkü kontrol benim elimde. Bu sayede burnun tamamen boşaltıldığından emin olabiliyorum. Kullanımına gelince ağızlıklı uç bebeğin burnuna, diğer ağız parçası ise yetişkinin ağzında oluyor.